Hocam selamlar, nasılsınız?
İyiyim Alper'cim. Sen nasılsın?
Ben de çok iyiyim hocam. Çok teşekkür ederim. Bugünkü soru size yeni duyduğum bir şey. Kalp büyümesiyle ilgili sosyal medyada çok gördüm. Kalp büyür mü? Böyle bir sorun var.
Evet, kalp büyür. Büyür. Ve bu kalp büyümelerinin sadece çapının büyümesi olarak düşünmeyelim. Bir de motor gücünün azalmasına da biz kalp büyümesi diyoruz. Yani kalp etkin kasılacağına daha az kasılarak da büyümeyi böyle de ifade edebiliyoruz. Ama çap olarak da büyüyebilir belli kapak bozukluklarında. Ama kalbin motor gücünü kaybetmesi çok üzücü bir şey. Çünkü bu bedeni Allah'ın yaratırken herkesin yumruğu kadar büyüklüğünde bir kalbi var.
Doğru mu hocam o ya?
Evet, doğru.
Herkesin yumruğu kadar mı kalp?
Yumruğumuz kadar. Siz bedeninizi çok büyütürseniz, diyelim ki boyu 1.60 olan biri, bedenini artı 10 koyun 70 kiloluğa taşıyacak kadar bir kalp yaratıyor. Siz eğer bedeninizi 100 kilo yaparsanız, 110 kilo yaparsanız kalp büyümese de büyümüş gibi taşıyamıyor. Yetersiz kalıyor o bedene. Hani bir de böyle büyümeler var. Yani birkaç kalp büyümesi şapkasının altında, o lafın altında herkesin kendi özelinde yaşadığı farklı kalp yetersizlikleri var. Ama kalp büyür mü büyür. Birçok nedeni vardır. En sık nedeni kalp krizleridir. Yani kalp kendinden çıkardığı damarlarla kendini besleyen bir organ ve muazzam bir organ. Bütün organlarımız gibi kalp de çok özel bir organ. Bedeni tanıyan, vücut parçalarını bilen, çalışmasını bilen bir Yaradan'a inanmamazlık olmaz. Yani bu kadar şey tesadüfen olmaz. Hani burada da bir manevi bir altını çizelim. Yaradan var, bir çok güzel yaratmış kalbi. Hiçbir açık yok yani gerçekten.
Doğru hocam.
Ben kaç senedir okuyorum ve ediyorum ki ben pek çok bilim insanına, büyük otörlere göre çok daha az okudum. Halen kafamın basmadığı şeyler var. O yüzden iki tane üfürükçünün Instagram'da sosyal hesapta size ahkam kesmesini. Lütfen yani bu kadar da değil yani bu kadar da ucuz değil. Yaradan'ın yaptığını anlamak için biz ne kadar kafa patlatıyoruz o kadar da kolay değil. Kalbi büyüten en önemli neden kalp krizi, kalp damar tıkanıklığı. Biz damarları niye açıyoruz? Kalbimiz büyümesin diye. Motor güç iyi olsun ki bizim bedenimizi taşısın. Sebep ne olursa olsun. Bazen kalp krizi oluyor. Bazen geçirdikleri Covid hastalığı oluyor. Bazen ağır gripler oluyor. Bazen şeker hastalığına, bazen çok yoğun uzun zamanlar alınan alkole veyahut da madde bağımlılıkları ki şu an günümüzde biraz daha fazla maalesef.
Maalesef.
Bir nedenle şeker hastalığını da söyledim. Kalp büyüyebiliyor. Peki biz burada ne yapıyoruz? Bitti mi? Savaş bitti mi? Hayır. Bu sefer yani neden dolayı tabii ki bozulmuşsa önce onları düzeltiyoruz. Sebebi tespit edip ana çatıya bakıyoruz damarlara. Sebep düzeltilebilirse onu düzeltmeye gayret ediyoruz. Mesela diyoruz ki alkole bağımlı bir kalp büyümesi varsa toksik bir materyaldir alkol. Onu bir çıkartıyoruz hayatından. İşte kalp damarı tıkalıysa kalbin damarını açıyoruz. Bir kere bu savaşta kalpten yana davranıyoruz. Sonra finalle uğraşıyoruz. Yani kalbi çok büyümüşse ona uygun güncel, yani çok güzel ilaçlarımız var. Onlarla bir kalbin o eksik parça, çarkların kırılmış dişlerini onarıyoruz. Ve daha sonra da bazen kalp pili, bazen işte benim burada yaptığım gibi eksternal EECP denilen özel destek, rehabilitasyon teknikleriyle kalbi gerçekten olduğundan biraz daha şahlandırıyoruz. Ama amaç onu düşürmemek. Kalbin gücünü düşürdükten sonra bir sürü alevere deliyor yapıyoruz. Tamam, toparlıyoruz ama hiçbir zaman eski haline gelmiyor. Bak şimdi benim çok iyi. Yapay zeka o bu çok güzel. Ama gerçeğe bakacak olursak biz henüz bir damla kanın bile taklidini yapamıyoruz. Kaldı ki kalbini yapalım. Kaldı ki beynini yapalım. Kaldı ki gözünü yapalım. O nedenle orijinal parçayı korumak ve muhafaza etmek üzerine bir kere algımızı düzeltmek.
En önemlisi bu hocam.
En önemlisi bu. Tamam, o düştükten sonra onun için planlarımız olabilir ama onu o zaman düşün. Ama önce tek. Hocam ben kalp krizi geçirdim, oradan da buradan, ah o aşılar, ah bunlar, ah bu. Ya pardon ama oraya kadar gelene kadar sen hayatta neyi doğru yaptın? Kilon doğru mu? İyi uyuyor musun? İyi besleniyor musun? Sigara içiyorsun deli gibi. Bunları niye söylemiyor?
Kanala abone misin?
Ha, kanalıma abone olmuyorsun. Gidiyorsun abuk subuk pis oyunların ya da ne bileyim o cringe video denen şaklabanlıkların izliyorsun. Doğruyla beslemiyorsun bunu. Ondan sonra da gelmişsin benle aşılar, yani pardon ama gülüyorum ben böyle şey. Bunun da etmeni olabilir 100 binde 2 kişi. Ama pardon ama ben şu an halen daha dün COVID'e bağlı kalp yetersizliği hikayesi olan 5 senedir sürünen bir hastamızın tedavisine başladım. Kimse bunları da söylemiyor. Hep doğrunun içerisindeki yanlışı büyütmekten yanlışları kimse düzeltmiyor. Doğruların yanlışlarını düzelteceğiz. Bu algı da ayrı bir. Komplo teorisi, alın size komplo teorisi. Herkes yazsın beni. Bir daha pandemi olduğunda emin olun kimse aşı olmayacak. Niye? Çünkü aşının içerisindeki küçücük bir yüzdeyi büyüttüler de büyüttüler, büyüttüler de büyüttüler. Kimse aşı, hep beraber ölürüz artık. Yani birazcık Gaza da gelmişler. Şimdi eminim <laughs> beni topa tutacak da bir sürü klavye kahramanı vardır.
Var hocam.
Ama ben onlara göre ağzımı eğip bükemem. Onların söylediği ağız değilim. Ben doğruları bilimin ışığında, hepimizin Allah'a inancı var. Hepimizin kendi aklı fikri var, filtresi var. Ama benim bir de ailede hekimlik konseptim var. Ben doğruları başkalarının ağızlarına göre eğip bükemem. Doğru budur. O da yaptı, o da yaptı. Ama Covid aslında 29 kat daha fazla hastalık yaptı. Onların uzun dönem etkilerini de biz tedavi ediyoruz. Onlar değil. Biz tedavi ediyoruz. O yüzden ne olursa olsun önce bu bedene saygı göstereceğiz. Bu beden de bir makina. Bu bedene giren yediğinden yaşamı, iklimine, koşullarına bakmak durumundayız ki kalp büyümesin. Kalp büyüdü mü o zaman doğru insanlara geleceksin. Onu kayna, bunu içir, komşum bunu dedi, aktar bunu dedi, o diyetisyen şunu dedi, bu bilmem ne koçu bunu dedi. Hayır, önce sen bir doğruyu yap, zemini sağlama al, sonra git oralarına çizik attır, buralarına bunu yap. Ama sen önce benim bir kapımdan ya da doğruyu savunan, çalışan bilgiden bir faydalan. 100 yıl evvel yaşamıyoruz ki. Zaten 100 yıl evvel insanlar bu tedaviyi görmek için ölüyorlardı zaten. Biz şimdi bunları görebilmemiz bizim bilimin sayesinde o kadar da ucuz değil bazı şeyler. Çok sinirleniyorum bu konuda. Yani beni sinirlendiren tek şey belki de bu. Yani klavyedeki yazan insanlara göre ağız büken sözde bilim insanları, sözde kanaat önderleri, sözde. Ama ben özde. Arada fark.
Yanlış bilgiye tahammülünüz yok hocam.
Ay yok.
Yok.
Ben çalışmayan insana da tahammülüm yok. Yani öyle hımbıl gibi kenarda oturan insana da tahammülüm yok. Benim için sürekli oyun oynayan insan, bilgisayardan çıkmayan insan da budur. Üretken. Yani tabii bir yazılımcıdır, amel. Ama orada vakit öldüren, hayatta bu kadar yazık yani. Ya vallahi hakikaten o organlar ne kadar güzel çalışan organları var. Boş beleş hayat geçiyor. Üzülüyorum. Bunların da etkilerinin yüksek olmasına da üzülüyorum. Yani maalesef günümüzde.
Herkes hocam o zaman bence bu kanala abone olup bu sizin verdiğiniz tavsiyeleri günlük hayatına uygularsa bence hem toplum olarak hem de bireysel sağlığımız olarak çok daha iyi bir noktaya gideceğiz.
Yani kelebek etkisi.
Kesinlikle.
Yani bu boşuna denmiyor. Bir şeyi başlattın mı aslında bir sonrakinde. Ben eminim buradan bir kişi beni dinlese, bir kişi birisine ya Özlem Hoca'nın da böyle demiştim, sen de buna dikkat et dese, o bir kişi benim için kârdır. Çünkü o bana bir daha kalp hastası olarak gelmeyecek. Bu böyledir. Şimdi diyor ki, geçen yeğenimle konuşuyorum, o da YouTube kanalı var. Aa teyzeciğim diyor, senin diyor 750 abonen var. Ne ki o ya diyor, benim 14 bin. Ne yapıyorsun dedim. Oyun paylaşıyorum. İyi tamam dedim.
Ama dedi ben şimdi dedi, bir video hazırlayacağım. Bak dedi onunla patlatacağım dedi. Ne dedi, ne hazırlayacaksın? Ne bileyim uyduruk uyduruk şeyler paylaşacağım. Deli saçması. Bebeler çok izliyor dedi. Aa dedim bebeler bizim geleceğimiz bebeler yani. O yüzden ne izlettiğimiz çok önemli. Çocuklarımıza da ruhunu da karnını da iyi besleyelim.
Çok teşekkür ederiz hocam tekrardan.
Rica ederim. Herkese mutlu haftalar diliyorum.
Görüşürüz hocam.